Neden bu medresede?
Medresede mi? Bazen yani sürekli burunları tutulduğu için, yani gök cisimlerini incelemekte gökyüzüne bakamadıkları için gök cisimlerinin yansımasına bakıyorlar. Ayna gibi kullanıyorlar yani.
Çok güzel. Bu da yine aynı şekilde değil mi?
Evet, bu da kıble yönünü tayin etmek için örneğin gök cisminin irtifası.
Şöyle. İçinden üçgen görünüyor. İçinden baktınız mı üçgen?
Evet, oradan bakıyorsunuz.
Şu havuz.
Buradaki dereceye göre de hesaplamaları yapıyor.
Şurada usturlap vardı çocuklar. Bu neymiş?
Güneş saati. Gelen şeylerinde isimleri yani mitolojilerinden kaynaklanan isimler verilmiş. Tanrı ve tanrıçalar da verilmiş. Uranüs mesela.
Evet evet. Herakles diyor mesela. Evet, Artemis diyor.
Yani değil mi? Andromeda mesela.
Antares diyor.
Yani Andromeda da öyle mesela.
Yıldıza baktığınızda. Hı, evet. Şöyle şunu bir çekelim.
O da gelen mitolojisi.
Tamam. İki üçgen ve ayak var. Tamam.
Kuş eski olduğundan dolayı ama boş. Terslikler var yani.
Üçgen, ayak.
Bakın bu işte Samanyolu.
Samanyolu, Milky Way. Evet.
Andromeda.
Andromeda Galaksisi.
Dünyadan çıplak gözle görebileceğiniz diğer bir şey. Galaksi. En yakın, bize en yakın
Aa,
Oo, şuralar da var.
galaksi. Andromeda.
aa dönmemişti.
Geri diyorlar ya bir de hani böyle şimdikilere bakıp.
Phoenix. Ya terazi nerede?
Aynı değil mi? Aynı değil mi?